E, tabii Saadettin Saran ve Hakan Bilal Kutlualp de yönetim listelerini açıkladılar ama çok da güçlü bir liste oluşturamadıkları da konuşuluyor.
Ya onlar belki birleşebilir. Güçlü bir liste yok yani. Şu an Ali Başkan önde yani, kazanır yani bu büyük ihtimalle.
Hı hı.
Aziz
Saadettin Saran'a sence Conceição ismi puan kaybettirdi mi?
olabilir çünkü Portekizli, son üç Portekiz'den bir verim alamadık. O da Portekizli açıklayınca.
Biraz pasaportu <laughs> kaybettirdi gibi.
Ya burada ya güçlü bir Aziz Yıldırım gelirse Ali Başkan'la kafa kafaya gider diye düşünüyordum.
Hı hı.
Aziz Başkan da adaylığını açıklamadı.
Evet.
Aday değilim dedi. O yüzden Ali Başkan önde yani.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Normalde kazanır yani.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey var. otuz bininci üyeyim yani, kongre üyesiyim ben de. Ne zaman olmuşum biliyor musun Çiğdem? iki bin on yedide olmuşum başkan seçildiği zaman. Şu an yedi sene geçmiş, yetmiş bin lira çıkmış. Yani Ali Başkan varken, yani görevdeyken otuz beş kırk bin kongre üyesi artmış.
Evet. Evet.
Ve ya bu benim kendi tezim, araştırmalarıma göre yirmi bin ve üzeri kongre üyesi şeye geldiği zaman oy atmaya Ali Başkan her türlü kazanır. Bu mesela dediğim gibi mesela Galatasaray, Fenerbahçe gibi, şey Beşiktaş gibi sekiz on bin kongre üyesi olduğu zaman Ali Başkan o zaman kaybeder. Yani seçime gelen, oy atmaya gelen.
Hı hı. Hı hı.
Ama yirmi ve üzeri oy atmaya gel- gelen oldu mu Ali Başkan'ı kimse geçemez yani, kazanır.
Kazanır.